Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber piyasaları inceleyelim. Bildiğimiz gibi son videomuzdan sonra ciddi manada bir düşüşe imza attı Bitcoin ve sizlerle beraber sürekli Twitter kanalından tweetlerle sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Fakat video olarak da detaylı bir analiz yapalım ve aklınızdaki soru işaretlerini cevaplayalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videomuza hızlıca başlıyoruz. Arkadaşlar sizlere sürekli söylüyorum, Twitter kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu kendiniz için çok çok önemli. Expert alt para şeklinde geçiyor ve burada sürekli sizlerle piyasalarla ilgili analizlerimi yapıyorum. Bu gece son 6 aylık videoların özetini geçelim şeklinde dün bir tweet attım ve bu tweette de arkadaşlar Bitcoin 96.000 dolar seviyesindeydi. Dominansa baktığımızda 61.84 seviyesindeydi. Ve sizlere özellikle şunları söyledim arkadaşlar, panik yapmamanız için. Sonuçlar Bitcoin hala boğada. Bu dominans yükselişi kalitesiz altcoin'lerin sonu olacak. Yatırımcılar bezgin ve bitkin, her altcoin boğasından önce yatırımcıları yıldırır ve piyasadan kaçırırlar şeklinde bir tweet paylaştım. Burada aslında dominansın yükselişini de sizlerle anlık olarak paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi dominans çok çok önemli altcoin'ler açısından Bitcoin'in dominansı ve hemen şimdi sizlerle beraber Bitcoin'i incelemeye başlayalım. Bitcoin'de baktığımızda dün arkadaşlar yine milimetrik olarak bizim destek noktamızı test etti. Gördüğünüz gibi en düşük görmüş olduğu fiyat 95.676 dolar ve bizim destek seviyemiz de 95.752 dolar. Şuradaki mumu zaten birçoğunuz görüyorsunuz. Bu noktayı daha önce de defalarca kere test etmiştik. Bitcoin'in şu anda artık bundan sonra önündeki direnci 101.123 doların üzerinde tutunması olabilir ve destek olarak da 95.752 doları baz almamız gerekiyor. Fakat 95.752 doları kırması durumunda Bitcoin'de çok çok sert bir düşüş mü gelebilir? Hayır arkadaşlar, baktığımızda hala haftalık yükselen bir kanalımız vardı bildiğiniz gibi. Bu kanalın üst bandına Bitcoin birçok defa test etmişti. Bugün tarihi itibariyle baktığımda da üst bandın şu anda 91.800 dolar seviyelerinde olduğunu görüyorum. Yani 95.752 doları kırarsa ve tutunursa sonraki destek noktamız 91.800 dolar seviyesi olacak. Bundan dolayı da bu noktaları özellikle takip etmeniz gerekiyor. Ve sizlere sürekli söylediğim gibi şu haftalık yükselen kanalın arkadaşlar üzerinde olduğu süreçte Bitcoin'in boğada olduğunu müjdesini sizlere verebilirim. Yani piyasa ne kadar düşüşlü gitse de Bitcoin hala boğada ve her an yeni ATH'ler yapabilecek potansiyel taşıyor. Bundan dolayı içiniz rahat olsun. Özellikle bu noktaları takip etmeniz gerekiyor. Zaten bir önceki videomuzda da hemen sizlere göstereyim. Bitcoin'in dominansı ezdi geçti ve altcoin çöplüğü bataklık derinleşiyor şeklindeki son iki videomuzda bunları detaylı olarak yine sizlerle paylaşmıştım. Yani videoları takip eden bir kişi bir haftadır bu durumdan haberdar. Yani Bitcoin ayıdan bu adamı bundan haberdar olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'in dominansı arkadaşlar neler yapıyor? Gördüğünüz gibi dominans yaklaşık olarak 6 gündür yükselişte. 1 Şubat'ta yükselişine başlamıştı ve dün itibariyle de hala yükselmeye devam ediyordu. Bugün daha günlük kapanış gelmedi. %61.83'te şu anda, fakat ufak da olsa bir düzeltme yaptığını gözlemliyoruz. Bugün en yüksek seviye olarak %62.05'i görmüş ve şu anda %61.83'e gerilemesi bile altcoin'lere bir nebze de olsa nefes aldırdığını görüyoruz. Burada aslında benim sürekli söylediğim şahsi analizlerimden yine birisi Bitcoin'in dominansının %65 ve %66 seviyesi arasında ben artık arkadaşlar altcoin'lerde long yönlü işlemler girebilirim demiştim. Yani bu tamamen kendi şahsi analizim. Bana göre Bitcoin'in dominansının en çok yükselebileceği noktalar şu aralık arkadaşlar. Hatta sizlere de işaretleyeyim. Şuradaki aralığa kadar gelebileceğini düşünüyorum. Bu aralıkta her an artık aşağıya yönünü çevirebilir şeklinde düşünüyorum. Ama şuradan mı çevirir yönünü aşağıya, yoksa tam olarak burayı test edip buradan mı çevirir? Bunu kimse bilemez. Yani bu aralık artık daraldığını gösteren bir aralık bizlere. Buna baktığımızda da zaten bugün itibariyle %66.80 ve %65.30, yani çok cüzi bir aralık, %1,5 gibi bir aralık var. Buradan artık parça parça long yönlü işlemlere gireceğim altcoin'lerde ve spotta da altcoin adetimi artırmayı düşünüyorum. Çünkü altcoin'lerde ciddi bir fiyat düşüşü beraberinde getirdi bu dominans artışı özellikle. Ethereum'un arkadaşlar fiyatına mesela baktığımızda Ethereum 2711 dolar seviyesinde şu anda. En son 2167 dolara kadar sarkmıştı. Bu ciddi düşüşten beraber, hani bu 3 gün önceki düşüşten beraber ve baktığımızda birçok altcoin'de de zaten ciddi düzeltmeler geldiğini, mesela XRP 3.40'dan 2.28'e kadar geriledi. Solana'ya yine baktığımızda 297 dolar seviyelerinden 192 dolar seviyesine kadar, yani yaklaşık 100 dolarlık bir düşüş geldi. Birçok altcoin'de ciddi manada düşüşler var. Gördüğünüz gibi Saga şu anda mesela Saga isminde bir coin var. Binance'da listeli bildiğiniz gibi. Çok kaliteli ve benim takibimdeki projelerden bir tanesi, yine yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Benim en son çizmiş olduğum desteğim bile altında şu anda 0.87 dolarda bir destek belirlemiştim ve bu desteğin ciddi manada altında şu anda 0.68 dolar seviyelerinde. Zaten piyasalar biraz yükselişe geçtiğinde en çok yükseliş beklediklerim Ethereum, Saga, Solana gibi coinlerden, Sui gibi coinlerden de güzel yükselişler bekliyorum. Özellikle EigenLayer mesela çok çok düştü. Layer Zero çok çok düştü. Bunlarda özellikle pozisyon artırmayı düşünüyorum. Hatta bu videomuzda sizlere de bunları söyleyeyim arkadaşlar. Hangi altcoin'ler takibimde, bunu da söylemek istiyorum. Saga özellikle takibimde, Binance borsasında da listeli. Daha sonrasında Solana takibimde, Layer Zero takibimde, EigenLayer takibimde ve dün arkadaşlar MXC borsasında inceleme yaptığımda da iTech ve GTI Coin yani GT protokolün ciddi manada düştüğünü gördüm. Özellikle GT protokolde de adetlerimi artırmayı düşünüyorum. 0.30 dolar seviyelerine kadar gerilemiş. Normalde 1 dolar altını çok zor gören bir coin'di. Fakat buradan 1 dolara bile gitse 3x'lik 4x'lik bir potansiyel taşıyor GT protokol arkadaşlar. Yani bu coinlerde özellikle takibimde, radarımda olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Zaten dominans burada arkadaşlar hedeflediğim yere gelirse bu altcoin'lerde adet artırmayı düşünüyorum. Bu altcoin'lerde de long yönlü işlemler düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bakın bunlar sadece kendi belirlemiş olduğum altcoin'ler. En önemlileri Ethereum, Saga, Solana, Layer Zero ve EigenLayer arkadaşlar. Özellikle bu coin'leri takibimde tutuyorum şu anda. Sürekli fiyatlarını takip ediyorum. Altcoin market cap'e baktığımızda 1 trilyon 180 milyar dolar seviyesinde. Orada da ciddi manada bir düşüş var ve 2-3 gün önceki bu sert düşüşte de 1 trilyon dolar seviyesine kadar düşmüştük. Buradan geri bir tepki yükselişi almıştı. Fakat altcoin'lerde şu anda ciddi bir beklentiniz var mı diye soracak olursanız Bitcoin'in dominansının yükselişini bitirmesi gerekiyor. İlle buraya çıkacak diye de bir şey yok arkadaşlar. Belki şu noktalardan da dönebilir. Yani bunu da özellikle söylemek istiyorum sizlere. Temkinli olmanızı ve dikkatle hareket etmenizi de istiyorum sizlerden arkadaşlar. Hemen korku seviyesine bakalım. Bugün 44 puandayız. Yani insanlar artık korkmaya başladı piyasada. Yavaş yavaş kaçışlar başladı. Zaten her altcoin boğasından, Bitcoin boğasından önce bu şekilde yatırımcılara bir yıldırma, bezdirme politikası uygulanır. Zaten bir önceki videomuzda şurada özellikle söylemiştim. Demiştim ki altcoin çöplüğü videomuzda birçok altcoin bu dominans yükselişinde tutunamayacak ve piyasadan ayıklanacaklar şeklinde söylemiştim.
Bu zamanlarda gitgide geliyor. Bazı altcoin'lerde %50, %60'lık düşüşler var. Gerçekten de çok çok ciddi manada düşüşlerden söz ediyoruz bu konuda da. Arkadaşlar CoinMarketCap'e de baktığımızda 3 trilyon 150 milyar dolar seviyesinde bir market cap var. Bunun zaten 2 trilyon dolarını Bitcoin kaplıyor. 326 milyar dolarını da Ethereum kaplıyor. İkisinin dominansını topladığımızda %71'ini piyasanın ikisinin kapladığını gözlemliyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar Expert Token'dan ilgili de bir müjde vermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi URL linkimiz yanlıştı. Artık düzeltildi Expert Token olarak CoinMarketCap tarafından ve tüm zamanlar fiyatımızdan grafiğimizi yanlış gösteriyordu. Burada sanki %90 bir düşüş yapmış gibi görünüyordu. Fakat o şekilde bir şey yoktu. 2 aydır uğraşıyorduk bunu düzelttirmek için ve dün itibariyle artık şükürler olsun düzeldi gördüğünüz gibi. Artık ATH seviyemizin normal göründüğünü ve grafiğimizin o şekilde %90 dump yemediğini de buradan gözlemleyebilirsiniz. Çok çok önemli gelişmelerden birisi daha sonuçlandırılmış oldu. Coin 360'da arkadaşlar baktığımızda da bugün yine piyasanın kırmızı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. XRP'de %7 bir düşüş, Ethereum'da %4, Solana'da %4. Bu da tamamen az önce söylediğim gibi dominansın daha tam düşecek mi çıkacak mı anlaşılamamasından kaynaklanıyor. Yani %61.83 bile altcoin'ler için aslında yüksek bir dominans. Burada belki bugün dinlenebilir. Hafta sonu belki bu aralarda akümüle olabilir. Fakat hafta başlangıcıyla beraber tekrardan yukarıya çevirirse yönünü altcoin'lerde bir nebze daha düşüşler gelebilir. Özellikle temkinli olmak gerekiyor. Arkadaşlar son haberlere baktığımızda Trump'ın gümrük vergileri altcoin'lerde çift haneli düşüşler getirdi. Ben aslında gümrük vergisi olmasa da başka bir bahanesi olacağını piyasanın düşünüyorum ve altcoin'lerin dediğim gibi temizlenmesi açısından da bu dominans yükselişinin şart olduğunu neredeyse 4-5 aydır videolarda dile getiriyordum sizlere. Fakat bunu Trump'ın gümrük vergilerine bağladılar. Bildiğiniz gibi Çin, Kanada ve Meksika'ya yapılan ithalata yönelik gümrük vergileri nedeniyle piyasa sarsılmaya devam ederken Ethereum ve Cardano dahil olmak üzere majör altcoin'ler bir saat içinde çift haneli düşüşler yaşadılar deniyor. Fakat dediğim gibi bu gümrük vergisi olmasa başka bir şey olacaktı. Bu dominans artışı ve düşüş er geç gelecekti şeklinde düşünüyorum. Illinois eyaleti stratejik Bitcoin rezervi için yasa tasarısını sundu. Illinois'in ABD Temsilcilikler Meclisi'ne sunduğu yasa tasarısında 5 yıl boyunca elinde tutma şartıyla stratejik Bitcoin rezervi önerildi. Bu bildiğiniz gibi Trump'ın seçim çalışmalarından birisiydi. Seçim vaatlerinden birisiydi. Bitcoin'i rezerv para birimi ilan etmek.
Ve geçen de bununla ilgili bir yasayı imzalamıştı. Bitcoin eklemeye başlarsa Amerikan hazinesi ciddi manada da Bitcoin'de yine yukarı yönlü hareketler görebileceğimizin müjdesini sizlere verebilirim. Arkadaşlar piyasada genel olarak hareketler bu şekilde. Özellikle dominans çok sıkı takibimizde. Buradan artık aşağı mı iner, tekrardan yukarı hareketine devam mı eder? Altcoin'lerin kaderini de bu belirleyecek arkadaşlar. Birçok altcoin'in kaderini Bitcoin'in dominans yükselişi ayakta kalabilecek, bunu bize zamanla gösterecek ve dominansın düşüşüyle beraber de sağlam olan altcoin'ler tekrar fiyatlanmaya devam edecekler. Bunun da müjdesini sizlere verebilirim. Bu tamamen şahsi analizimdir sizlere söylemek istediğim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Son gelişmelerden haberdar olmak için YouTube kanalımızdaki videolarımızı takip etmeyi ve Twitter kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.